Bak Aaliya, ben bir yanlışlık olduğuna eminim. Bu doğru olamaz.
Hayır. Adı polis merkezindeki kayıtlarda vardı. Hayır Aaliya. Ayat her şeyi yapabilir. Ama asla yalan söylemez.
Bu doğru. O kadar ki Ayat bakkala gitmek için bile önce bizden izin alır. Ayat, ablana sen anlat kızım. Ona yanlış bir fikre kapıldığını söyle.
Ablamın söyledikleri doğru. Üzgünüm baba. Size yalan söyledim, bu doğru. Güveninize ihanet ettim. Senin için hep bir erkek evlat olmak istedim. Bütün sorunlarını paylaşmak, yükünü omuzlamak istedim.
Borçlarını ödeyebilmen için yardımcı olmak istedi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Buna inanamıyorum. Ayat eskort kızlık yapıyor ha? Allah'ım. Sen kızını böyle bir terbiyeyle mi yetiştirdin Şaban'a?
Suraya Hanım.
Sana ne demeli? Dayının itibarını bir kez olsun düşünmedin mi? Bunun ailemizi nasıl bir duruma düşüreceğini? Polis eğer seni tutuklamış olsaydı Osman Abdullah'ın yeğeni olduğun gün gibi ortaya çıkardı. Neler olabileceğini tahmin edebiliyor musun? İnsan içine çıkacak yüzümüz kalmazdı.
Dayı.
Ailenizin bazı parasal sorunları olduğunu anlayabiliyorum. Ama böyle korkunç bir şeye yönelmeyi nasıl göze alabildin sen? İğrençsin.
Suraya Hanım. Bu konuyu daha fazla büyütmemenin en doğrusu olacağını düşünüyorum. Bunu büyükler olarak daha sonra aramızda konuşuruz.
Yenge, Ayat bir hata yapmış olabilir. O daha çok toy, çok saf bir kız.
Saf mı dedi? Peki ne zaman akıllanmayı düşünüyor? Ve aklı başına geldiğinde daha başka neler yapacak dersin? Nikahın amacı da buydu demek. Şimdi anlıyorum. Sırtını oğluma dayayıp iyi bir hayatınız olsun istediniz. Bunun için de önce oğlumu büyük kızınızla evlenmeye zorladınız. Şimdi de hayatından etmeye çalışıyorsunuz. Sırf küçük kızınızı kurtarmak için. Osman Bey, bu evliliğin bedelini daha ne kadar ödeyeceğiz biz? Ve nereye kadar?
Yenge, Gulam Bey'in söylemek istediği bu değildi.
Ne söylemek istediğini biliyorum Şaban'a. Ne yazık ki ikiniz de her şeyi bilmenize rağmen masumu oynuyorsunuz. Onu bu şehre gelmesi için siz yüreklendirdiniz.
Ama yenge, biz Ayat'ı Bombay'a göndermemiştik.
Artık kime inanacağımı bilmiyorum Şaban'a.
Suraya Hanım lütfen. Bu konuyu şu an için daha fazla konuşmak istemediğimi söylemiştim.
Hayır Osman Bey. Bu mesele öyle ya da böyle bir sonuca bağlanmak zorunda. Benim için o kadar önemli değil. Ayat'ın neyi niçin yaptığıyla ilgilenmiyorum. Benim için önemli olan bu yaptıklarının kocamın ve çocuklarımın yaşamları üstünde olumsuz etkileri olması ihtimalidir. Ben de ailemin saygınlığını korumak için her hakka sahibim Osman Bey. Bu kızın işkembeden attığına eminim.
Anne lütfen. Ayat yalan söylemiyor.
Sen sakın konuşma Zeyn.
Sen artık çok değiştin. Eski Zain olmadığına inanmak zor geliyor. Taşralılar hakkında çok fazla şey duymuştum. Her çeşit büyüyü yapabildiklerini biliyorum. Bir insanı kontrolleri altına almak istedikleri zaman akla hayale gelmeyecek yollara başvururlarmış. Senin de böyle bir şeye maruz kaldığını düşünüyorum. Çünkü Bhopal'e gittiğinden beri davranışların çok değişti. Artık eski Zain değilsin oğlum.
Suraya Hanım.
Yenge, bizim Zeynep büyü yaptığımızı mı söylüyorsun? Düşündüğün şey bu mu? Bir yolunu bulup onu Aaliya ile evlenmeye zorladığımız mı? Bu asla doğru değil. Zain abimin isteği bu olduğu için Gulam Bey'den kızımı istedi. Bu onun isteğiydi. Zeyn'le Aaliya'nın evlenmesine uygun gören oydu. Bizim asla böyle bir talebimiz olmadı.
Belli ki o günün şartları gereği böyle bir karar almak zorunda kalmışsınız. Demek istediğim içinde bulunduğunuz durum size başka seçenek bırakmamış.
Katılıyorum. Gulam Bey de hastaymış gibi görünmede çok başarılıydı. <laughs> Yani demek istediğim birdenbire rahatsızlanmıştı. Babam da çaresiz kaldı tabii. Gulam Bey'in iyiliği için bu evliliği teklif etmek zorunda kaldı. Siz de kabul etmekte hiç vakit kaybetmediniz doğrusu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.